Hepinize merhabalar dostlar, ben Aren. Bugün sizlere nasıl YouTube'da videolarınıza reklam verilir bunun hakkında bir video çekeceğim. Benim hangi videomda gördünüz abi? Popülerlere gidelim. Popülerlerden birinde görmüşsünüzdür abi herhalde. Mesela bunda yok. Ee, dostlar bakacağız. Ama zamanında reklam aldık yani. Bakın burada reklam varmış. Şimdi dostlar sizlere nasıl YouTube'da reklam alabilirsiniz videolarınıza, bunu göstereceğim. Reklamlardan para kazanmayıp şey olma var. Bir de para kazanma var. Şimdi ben sizlere dostlar ikisini de göstereceğim. Bir kere arkadaşlar para kazanmak istiyorsanız YouTube stüdyonuzu açıyorsunuz ve buradan para kazanma bölümüne tıklıyorsunuz. Bakın aşağıda olacak. Bakın dostlar bu değil, bunu geç. Sizin ihtiyacınız olan şey herkese açık içerik izlenmelerinden ya üç bin saat izlenmeyi yapmanız gerekiyor ya da shorts akımında üç milyon izlenmeniz gerekiyor. Şahsen benim düşüncem üç milyon shorts izlenmesi tabii ki de daha kolay. Ee, para kazanmak için ayrıyetten bin aboneye ulaşmanız gerekiyor. Pardon ya, yeni sistem getirmişler oğlum. Ha tamam. Reklamlardan ve premium üyelerden kazanmak için dört bin saat izlenme veyahut da on milyon shorts izlenmesi istiyor dostlar. Üstteki de katıl butonu açmak için. Ee, ve chatlerde bağış için. Abi bence on milyon shorts'u yapın. Veya uzun sadece video çekmeyi biliyorsanız abi yani shorts değil de videolarla alakalıysanız dört bin saat izlenme yapmanız tabii ki de daha kolay olacaktır. Ee, arkadaşlar şimdi bakın burada ben para kazanmadım. Ama koydular. Peki neden koydular? Arkadaşlar bu arada para kazanmayı da açtıktan sonra şey yapmanız gerekiyor. Bakın yani popüler videolara girin abi. Ee, videonuzun ya iki yüz üstü izlenmesi gerekiyor. iki yüz ve iki yüz üstü. Veyahut da dostlar veyahut da yok yani iki yüz veya iki yüz üstü izlenmesi gerek abi. Yoksa dostlar YouTube size reklam koymuyor. Para kazanmanız açık olsa bile reklam konulmadığı zaman dostlar şey olmuyor. Ee, o şey olmuyor. Bu arada gördüğünüz gibi bir yandan da yorumlarınıza kalp atıyorum ve okuyorum. Abi ben video ne diyor? Abi ben video izlerken seni gördüm. Seni izleyeyim dedim. Like attım. Seni çok sevdim. Teşekkürler ya. Neymiş ismi? Züleyhane Ahmet Agan videoları. Abi böyle herkesin beğeniyorum dostlar. Gördüğünüz gibi yani. Neyse. Arkadaşlar e, böyle gördüğünüz gibi e, mesela benim bin iki yüz izlenmiş ama mesela buna reklam konulmamış.
Rabia ne yapıyor?
Neden biliyor musunuz? Demek ki abi bu videonun izlenme süresi az olmuş. Arkadaşlar e, bu şekilde para kazanıp reklam koyabilirsiniz veyahut da para kazanmadan koyabilirsiniz videolarınıza reklam. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Aren birazdan ben.